Gaziantep'te tali yoldan ana yola girmeye çalışan otomobil, hafif ticari aracın çarpması sonucu ters dönerek yol kenarına uçtu. Kazada 4'ü çocuk 6 kişi yaralanırken 2 çocuğun durumunun kritik olduğu öğrenildi. Kaza, Gaziantep Nizip'te 400, Karayolu Kırsal Sinan Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre tali yoldan ana yola girmeye çalışan Muhammed El Abdullah idaresindeki otomobil, Yusuf Şahan idaresindeki hafif ticari aracın çarpması sonucu yol kenarına savrularak ters döndü. Feci kazanın ardından olay yerine çok sayıda sağlık, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada otomobilde bulunan sürücüyle birlikte eşi Kamile El Muhammed, çocukları Abdullah, Nasır, Emel ve Şehet El Muhammed yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan iki çocuğun durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.